Şimdi bugün neleri takip edeceğim derseniz Bitcoin'in durumu ne olacak hafta sonuna doğru? Ether'de durum ne? Ether'de bakalım beklediğimiz gibi bir destekten kuvvet alıp yükseliş gerçekleşecek mi? ADA kritik duruyor. ADA'nın ne yapacağını da merak ediyorum. Takipte kalalım. Ve tabii ki solda. Herkese yeniden merhaba. Kripto paralarla dolu yeni bir yayınla karşınızdayım. Favori yatırım aracınız kripto paralar olmasa da kripto paralarla ilgilenmeye yeni başlamış olsanız dahi hem eski bir yatırımcı hem de yeni bir yatırımcı için keyifli bir yayın olacağına eminim. Başlamadan önce hala abone değilseniz videonun altından hemen abone olun. Özellikle neden Bitcoin daha önce 44.500 dolar seviyesini aşmıştı, tekrar o noktaya geldi. Bu sefer neler farklı onlara bakmak istiyorum. Ve hedefler gerçekleşti mi? Bir önceki videoda düzeltme olduğundan ve bunun çok normal olduğundan yine aynı seviyelere geleceğimizden bahsetmiştik. Bir hafta süren bir serüvenden sonra artık düzeltme bitti. Yeni seviye bundan sonra yukarıda mı olacak yoksa yükseliş bir süre ertelenecek mi? Bunları anlamaya çalışacağımız bir yayın olacak. Grafiklere de bakacağım, özellikle hızlı hızlı haberlerde de neler konuşuluyor onlara bakmak istiyorum. Aslında haberlerde çok fazla heyecanlı bir haber yok. Neleri takip etmeliyiz onlar üzerine yoğunlaşalım. Yine gün içerisinde 44.418 dolar. Yine 44.500 dolar bandına, Amerikan doları bandına çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi burada özellikle şuna dikkat ettim ben. Açık pozisyonlara baktığımız zaman türev piyasalarında da hacmin biraz daha geride kaldığını görüyoruz aslında. En son işte bu 44.500 dolar döneminden o seviyelerde değil. Çünkü altlara da biraz kaydığını paranın söyleyebiliriz. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken ilk olarak faiz kararı var tabii ki. Faiz kararı açıklandığı zaman faiz indirimi değil, sabit giden bir faiz açıklaması yaptı Fed. Faiz indirimi beklentisi de aslında biraz piyasayı fiyatlamıştı. O yüzden bir hafta bu düzeltmenin olmasının temel sebebi aslında Fed'in faiz indirimi kararı açıklamaması. Peki piyasayı ne yükseltecek? Yine SEC'den gelen, SEC'ten gelen Bitcoin spot ETF'leri, Ether spot ETF'leri onaylanıyor mu? Altcoin'lerde spot ETF'leri olacak mı haberleri gündemde. 5 ila 10 Ocak'ta 2024'te bunun açıklanması bekleniyor. Hatta 10 Ocak son tarih diyen haber sitelerini görebilirsiniz. O yüzden SEC'ten gelecek bu haberi beklememiz lazım. Şu an piyasaya kan veren bu. Bunun dışında tabii ki grafikler, düzeltme nereden olabilir, yatırımcılar hangi noktaları bekliyor? Hem analiz yapanlar için hem de analizleri haber sitelerinden takip edenler için ciddi bir veri oluşturuyor.
Evet, tekrar yıllık en yüksek seviyesinin test edilmeye yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu bizim için çok önemli. ETF'ler için de 5 ila 10 Ocak tarihi bekleniyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra toplam piyasa değerinin de en yüksek seviyeye ulaşması yıl içerisinde bizi heyecanlandırdı. Bitcoin'den biraz daha altlara kayan da Open Interest'te de bunu görüyoruz. Piyasa var diyebiliriz. Ama Bitcoin yine güzel bir seviyede. Şimdi analizlere başlayalım. Haber turu kısa sürdü çünkü özellikle gündemi değiştirecek haber yok. Gündem ne bekliyor haberleri var. Yani bundan sonra ne gelirse yükselir haberleri. Onları da zaten biliyoruz. Bitcoin grafiğiyle başlayacağız tabii ki. Tekrar yaklaşık olarak 44.500 dolar diyeceğim ben. Borsalarda çeşitli olabilir. Seviyesinin bir test edilmesi, daha sonra oradaki satış baskılarının galip gelmesiyle Bitcoin'in şu anda 43.500 Amerikan doları seviyesinde olduğunu görüyoruz. Burada benim dikkatimi çeken tabii ki yatırımcıların dip seviyelerinin özellikle 40.500 doların tekrar test edilip hızlı bir yukarı çıkma görmesi Bitcoin'de. Burada ana desteğimiz şu aşamada 42.500 dolar seviyesi diyebiliriz. Daha sonra da 44.300-44.500 dolar bandında açmakta zorlanacağı bir direnç olacak. Hızlı bir kırılımla üstüne çıkabilir Bitcoin. Bunu takip edeceğiz. Hızlı bir kırılım olacak mı? Ether'e baktığımız zaman evet, burada özellikle alçalan üçgen formasyonundan hızlı çıktığını görüyoruz. Bu da bize Bitcoin'den daha aslında yükselebilecek bir hedef veriyor. Bitcoin'den biraz daha heyecanlandırıyor yatırımcıyı şu aşamada diyebiliriz. Kırılım yaptığı yerden aynı formasyonda benzer yükseliş beklediğimizde bu bizi 2500 dolar üzerine çıkarıyor. 2500 dolar tabii ki bir direnç seviyesi, hem takip edilen bir sayı. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde de gelişebilir. Formasyonda illa yukarı yönlü kırdı diye buradan böyle devam edecek diye bir şey yok. Eğer gerçekleşecekse aslında olasılık biraz da şu şekilde. Tekrar destekten kuvvet alıp 2500 dolar seviyesine çıkabilir mi? Onu da takip etmemiz lazım. 2500 dolar seviyesi çok kritik olacak bizim için. BNB'de zaten yükseliş beklentimiz vardı. Bunu son videodan da görebilirsiniz. Tekrar trendten kuvvet alıp yükseliş geleceğini, hatta baktığımız altcoin'ler içerisinde en iyi durumda olduğunu konuşmuştuk. Grafiğe baktığımız zaman yükseliş hedefi olarak bizi 285 dolarlar karşılıyor. 285 dolar seviyesinde kuvvetli bir direnci olacak. AVAX'a geldik. AVAX'ta benim haftalık hedefim gerçekleşti. Hatta üzerine de çıktı. Şu an 44 dolar seviyesinde. Burada desteğimizin öncelikle 40 dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. 40 dolar, daha sonra da 40 doların altına inerse 38 dolar seviyesi ama şu aşamada 44 dolar hedefi gerçekleştikten sonra 44 doları da bir destek olarak kabul edersek sonra ne olabilir? Yine daha uzun vadede bakmak için haftalık grafiğe dönüyorum. Yine beni önemli bir seviye olan 55 dolar seviyesi karşılıyor. Tabii ki 50 dolar seviyesi tam bakın şurası 50 dolar seviyesinden sonra 50 ve 55 dolar seviyesi bakalım olacak mı AVAX için? AVAX hedefleri gerçekleşti. Bu son videoya da bakabilirsiniz. Evet, gerçekten bizi güldüren bir kripto para.
oluyor son dönemde ama düştü mü de hızlı düşebilen bir kripto para, bunu da görmüştük. Şimdi sola baktığımız zaman 4 saatlik grafikte bir üçgen formasyonu vardı. Bu beni çok heyecanlandırmıştı. Bunu konuşmuştuk. Şuradan alırsak özellikle hedefin gerçekleştiğini ve bize şu destek seviyesini verdiğini görüyoruz. Buradan bizim şu dönemdeki desteğimizin yaklaşık 90-91 dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. 90 doların altına inmemiş 22 Aralık'ta. Şimdi 90 dolar seviyesinden destekleniyor ama bakalım hedef neresi? Tabii ki şaşırtmayacak bir şekilde 100 dolar seviyesini görüyoruz. 100 dolardan sonra 110 dolar seviyesinde özellikle şu tepe noktasını alalım. Aynı zamanda düşüş de oradan başlamış. Bizim için önemli. Şimdi 100 dolar seviyesinin daha sonra 110 doların önemli olduğunu buradan görüyoruz. Solu da takip etmek lazım. Birkaç yatırımcıdan soldan çıkıp Ether'e geçtim gibi açıklamalar vardı haber sitelerinde. O yüzden sol bakalım yükselişini devam ettirebilecek mi? Ether biraz daha umut veriyor tabii ona kıyasla. Ether'in umut vermesinin sebebi bu üçgen formasyonu. Adaya da bakmak istiyorum. 4 saatliğe geçelim. Simetrik üçgen oluşumu var. Bu da bizi bir sonraki hedefe götürüyor. O yüzden aslında heyecan verici bir grafiği var diyebiliriz. Trade yapacağım kripto paralar arasında gün içerisinde ADA geliyor benim. Çünkü 0.78, 0.8 dolar ya da 78 cent, 80 cent gibi bir seviyede hedefini belirleyebiliriz. Üçgenden kırılıp gerçekleşirse. Gerçekleşmezse, aşağı yönlü giderse de destek olarak 44 centlere kadar inebilir. Piyasa kötü giderse, bir olumsuzluk yaşanırsa. O yüzden formasyondan çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Burada bunun gelmesinin sebebi yine aynı şekilde üçgen formasyonunun oluşturduğu beklenti diyebiliriz. Bu simetrik diyebileceğimiz üçgen içerisinden bakalım hedefe doğru giden bir yatırımcı ilgisi oluşturabilecek mi ADA? Şimdi bugün neleri takip edeceğim derseniz Bitcoin'in durumu ne olacak hafta sonuna doğru? Ether'de durum ne? Ether'de bakalım beklediğimiz gibi bir destekten kuvvet alıp yükseliş gerçekleşecek mi? ADA kritik duruyor. ADA'nın ne yapacağını da merak ediyorum. Takipte kalalım. Ve tabii ki solda 100 doların görülüp görülmeyeceğine bir bakmak lazım. Zaten 99 dolar küsürlerden bir red yemişti. Yatırımcı tam 100 doların satış emrine girmiyor. 100 doların kırılamayacağını düşündüğü ve orada ciddi bir duvar örüldüğü için satış yapmak için biraz daha altından girebiliyor. Bu hepimizin trade yaparken izlediği küçük taktikler. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Faiz kararını tekrar önümüzdeki dönemde de takip edeceğiz. Faiz indirimi piyasaya para girişini sağladığı için kripto paralarda da bir yükselişi getirebiliyor. SEC'ten gelecek açıklamalar ve tabii analizlerin bize verdiği düzeltmeler, yükseliş beklentileri piyasada çok önemli bir rol oynuyor. Bu üç faktöre bakmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yine bundan sonra videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.